Mehdi kimdir? İnsan mıdır? Ne zaman gelecek?
Mehdi diye bir şey İslam'da yoktur.
Nasıl yani?
Mehdi diye bir kavram İslamiyet'te yok. Bu Hristiyanlıktan bize geçti. Mesya kelimesini İngilizce bilirsin. Mesya.
Mesya.
Oradan bize geçti. Mehdi hidayet önderi demek. Işık, aydınlık önderi demek. Dinde bunun şahıs olarak bir tane temsilcisi var. Hazreti Muhammed, o bir dünyadan gitti. Kitap olarak da bir temsilcisi var, o da Kur'an'dır. Üçüncüsü yok. Mesih inancı kurtarıcı inancıdır. Emevi, Abbasi, Arap imparatorluklarının zulümleri altında inim inim inleyenler bir kurtarıcı aradılar. Mehdi inancı buradan doğdu. Hristiyanlıkta, sonra Musevilikte, Hristiyanlıkta, sonra Arap Emevi imparatorluklarının zulmü altında inleyenler bunu geliştirdi. Uydurma hadislerle bunu beslediler. Hemen söyleyeyim, hadis bilginlerine göre Mehdilikle ilgili hadislerin hiçbirisi güvenilir değildir. Ama kendini bir biçimde Mehdi yerine koymak isteyen sahtekarlar bunları kullanırlar.
Ha, onu da şey yapıyorlar.
Bizim efendi de Mehdi'dir. Hele Cumhuriyet döneminde Mehdi ise o zaman bir de Deccal lazım. Deccal kim? O da Mustafa Kemal. Mustafa Kemal kadar taş düşsün sizin boynunuza. He? Babalarınız belli oldu diye Mustafa Kemal'den rahatsızsınız.